SECDEDE La İLAHE İLLA ENTE SUBHANEKE İNNİ KÜNTÜ MİNEZZALİMİN oku ve mucizeyi yaşa. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Yunus Aleyhisselam'ın balığın karnında bulunduğu sürece bu duayı okudu. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin. Manası ise senden başka hak mabut yoktur. Seni tenzih ederim. Şüphesiz ki ben zalimlerden oldum. Her kim bu dua ile herhangi meşru bir işinde dua edecek olursa mutlaka Allah onun bu duasını kabul buyurur. Ben öyle bir söz biliyorum ki sıkıntı ve kedere düşmüş bir kimse onu söyleyecek olursa mutlaka o sıkıntı ve kederden kurtulur. O söz kardeşim Yunus'un sözüdür. Karanlıklar içinde şöyle sesleniyordu. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin. Yine aynı konu hakkında Peygamber Efendimiz buyurdular ki, balığın karnında bulunurken Hazreti Yunus'un yaptığı dua şu idi. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin. Hadisin son kısmında şu cümleler yer alıyor. Herhangi bir Müslüman bir şey hakkında bu duayı yapacak olursa mutlaka Allah onun duasını kabul buyurur. Said bin Malik radıyallahu anh Peygamberden sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu işittiğini rivayet etmiştir. Aziz ve Celil Allah'ın ismi öyle bir isimdir ki onunla dua edilirse Allah duayı kabul eder. Onunla bir şey istenirse Allah verir. O isim Yunus bin Metta'nın yaptığı duadır. Diğer bir rivayette buyuruluyor ki herhangi bir hasta bu dua ile duada bulunacak olur da bununla 40 defa halini arz ederse mutlaka kendisine şehit sevabı verilir. Hastalıktan kurtulacak olursa günahları da bağışlanmış olur. Bazı salihlerden yapılan rivayete göre salih bir kişi Peygamber Efendimiz'i rüyasında görmüş. Bunu fırsat bularak sormuş. Ya Resulallah, benim Allah'ıma karşı bir hacetim var buyurdular ki balığın karnında bulunurken Zinnun'un yaptığı dua şu idi. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin. Başka bir hadisi şerifte bir şey hakkında mustar kalan kimse abdest alsın, abdestini güzelleştirsin, 2 rekat namaz kılıp selam versin ve namazdan sonra secde ederek şunu söylesin. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin.
Ve bunu 40 defa tekrarlasın da isteğini arz etsin. Nerede ve ne vakit arzu ederse Allah onun duasını ona göre kabul buyurur. Ancak bunu gece yarısı yapmak daha iyidir, daha güzeldir. Bir derdin, sıkıntın olduğunda bu dua ile şöyle niyazda bulun Allah'a. Allah'ım, senin kulunum ve cariyen falan kadının oğluyum. Nasiyem, dizginim senin elinde bulunuyor. Bana dokunan bir kötülük, bir zarardan dolayı sana dua ediyorum. Derdimi sana arz ediyorum ve Yunus Aleyhisselam'ın dediğini diyorum. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü minez zalimin. Duamı kabul buyur. Yunus'un duasını kabul buyurduğun gibi, onu gam ve kederden kurtardığın gibi beni de kurtar. Çünkü senin her şeye gücün yeter ve verdiğin sözden de asla caymazsın. Bir şey hususunda sıkıntıya düşen, onu elde etmekten aciz kalan veya onu def edemeyen veya bulunduğu makamdan azledilmiş olup tekrar o makama dönmek isteyen kimse belirten ayeti 41 defa tas tamam okusun. Bu sayıyı ne arttırsın ne de eksik tutsun. Ara yere de dünya sözü sokmasın. Ancak bunu her sabah namazından sonra 40 gün okumaya devam etsin. Hiçbir günü kaçırmamaya dikkat etsin. 40 gün dolunca durumunun ne olduğuna baksın. Nasıl olduğuna dikkat etsin. Sıkıntıya düşen veya Allah'tan haceti, dileği, muradı olan abdest alsın, 2 rekat namaz kılsın ve selamdan sonra secde ederek La ilahe illa ente subhaneke inni küntü minez zalimin. Bunu 41 defa tekrar etsin ve dileğini söylesin. Allah kabul eder inşallah. Şeyhler bu hususta bana icazet verdiler ve ilave ettiler. Bu ayet belirten hususların gerçekleşmesinde birçok defalarca tecrübe edilmiştir. Bahrul Esrar'dan şöyle denilmiştir. Bir kimse bu duayı okursa hapiste ise kurtulur. Borçlu olan okursa borcundan kurtulur. Hasta ve hastası için okunursa şifa bulur. Bir dileği varsa Allah katında hayırlı dileği kabul olur. Herhangi bir sıkıntısı varsa feraha çıkar. Okuma adetleri 41, 100, 1000, 2455 defa okunur. Eğer sonuç alınmaz ise 70.000 veya 100.000 defa okunur. Eğer okumada kusur edilmediyse veya tesiri için şüpheye düşünmediyse Mutlaka istenilen sonuç elde edilir. Defalarca tecrübe edilmiştir. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.